Merhaba sevgili izleyiciler. Hayatın renklerine, anlamlarına, derinliklerine birlikte yolculuk edeceğimiz Ne Haber yirmi dörtte yayınlanan Hayatın Renkleri programımızın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte hayatın bir başka rengine dokunmak için buradayız. Hayat bazen planladığımız gibi gitmez. İnişleri, çıkışları ve yokuşları vardır. Hepimiz için bazı dönüm noktaları olur. Bu bazen bir sınav, bazen bir kayıp, bazen de bir kaza. Bugün sizlerle hayallerinden vazgeçmek yerine savaşan, ayakta kalmaya çalışan bir kadının hikayesini dinleyeceğiz. O resim öğretmenliği okudu ama yolu bambaşka yerlere çıktı. Geçirdiği trafik kazasından sonra dahi üretme aşkından vazgeçmedi. Sevgiyle, üreterek iyileşti ve yeniden ayağa kalktı. Bugün konuğum hem bir sanatçı, hem bir kadın girişimci, hem de savaşçı bir kadın. Hoş geldin Hava.
Hoş buldum, merhabalar.
Ben seni tanıyorum ama izleyicilerimizin de e, bilebilmesi için seni tanıyabilir miyiz?
Ben Hava Nur Özdoğan, Erzincanlıyım. Erzincan Üniversitesi Resim Öğretmenliği mezunuyum. Evliyim. <laughs> Ee, Eva Beauty ve Eva Hediyelik markasının kurucusuyum. Ve genç bir girişimciyim.
Teşekkür ederim. E, resim öğretmenliği okuduğunu söyledin. E, üniversitede bu bölümü seçmenin özel bir sebebi var mıydı?
Yani şöyle, e, ilkokul zamanından gelen bir süreç var. İlkokul öğretmenimin beni keşfetmesiyle geliyor. Aynı zamanda Güzel Sanatlar Lisesi'nde okudum. Güzel Sanatlar Lisesi'nden sonra da devamında resim öğretmenliğinde devam ettim ve mezun oldum. Ama iş olarak atanamadım.
Hı hı. Aslında bir yetenekle ortaya çıktı o bölüme geçmen.
Evet, evet,
Çok güzel. Peki mezun olduktan sonra işte atanamadığını söyledin ama o süreçlerde hem üniversiteyi okurken hem de mezun olduktan sonraki süreçlerde güzellik sektörüne de bir ilgin vardı bildiğim kadarıyla, değil mi?
evet. <laughs> Evet, yani şöyle okuduğum süreçlerde aynı zamanda kuaförlük eğitimlerimi al- almıştım. E, iki bin on altı yılında. E, makyaj olsun, saç olsun. E, bu konuda da eğitimlerimi tamamlamıştım. Kalfalık belgemi almıştım, ustalık belgemi almıştım. E, cebimde duruyordu öyle. Ona da ilgim vardı yani.
Hı hı.
Ama önceliğim tabii öğretmenlikti. O zamanlar sadece işte olsun diye ya da ilgim vardı diye, hobi olsun diye gittiğim kurslardı benim için.
Hı hı. Aslında hep ilgilerin seni bir yere taşımış anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki e, şu an güzellik sektöründe çalışıyorsun.
Evet.
E, bizim toplumumuzda birazcık şu durumla karşılaşabiliyoruz. Neden kendi mesleğini yapmıyorsun? Yani resim öğretmenliği okudun ama şu an farklı bir sektörde çalışıyorsun. E, bu tarz tepkiler aldın mı çevrenden?
Evet. Tabii ki yani iyi yapmışsın diyenler de var ama neden hani resim öğretmeni olmadın diyenler de var. Şöyle benim e, teorik teorik olarak e, altyapı yok. Yani lisede de güzel sanatlar, üniversitede güzel sanatlar derken e, K P S S çalışma sürecim olmadı. Kendim odaklanamadım. O yüzden e, o çalışma sürecinde özel sektörlerde girip çalıştım. Yine ama güzellik sektöründe çalıştım. Güzellik bir mar- markanın e, mağazasında çalıştım, öyle söyleyebilirim. Çalışırken de aynı zamanda aslında resim atölyemi açtım. Yani e, resmi hiç bırakmadım. Aynı zamanda hep resim derslerim, özel derslerim devam etti. Bu şekilde.
Resim atölyemi açtın dedin. E, resim atölyesini açma fikri nasıl ortaya çıktı? Yani orada mevcut bir işin vardı. Güzellik sektöründe çalışıyordun <laughs> ama bir de işte orada bir atölye açma fikri ortaya çıktı.
Yani şöyle dediğim gibi resim derslerim vardı. E, kişiye özel resim dersleri. Bu resim derslerini ben hep böyle işte kafelerde, e, başka kurs merkezlerinde, işte yeri geliyordu evimde veriyordum ve dedim ki benim bir yerim olmalı. E, Bir yer tuttum. Kurma aşamasını atlattım, açılışını yaptım. Daha sonrasında açılıştan iki gün sonra talihsiz bir trafik kazası yaşadım.
Hı hı.
Ee, iş çalışıyordum. Dedim ki boş vakitlerimde, işte izinli günlerimde, iş çıkış saatlerimde resim dersleri veririm. O e, şey yolda öyle bir karar verdim.
Güzel bir karar <laughs> vermişsin. Ee, talihsiz trafik kazasına tekrardan değineceğim ama onun öncesinde şunu merak ediyorum. Ee, ilk bir girişim var aslında ortada.
Evet.
Yani bir atölye açacaksın ve bununla ilgili ilk neler hissettin?
Evet.
Orada nasıl tepkiler aldın?
İlk korktum aslında. Çünkü bu işin bir kirası, işte bir yapabilir miyim mi, bir yetiştirebilir miyim mi? İşte ama çevremin desteği yapabilirsin. Bu bir tasarım atölyesi aslında, resim atölyesinden çok hani bir şeyler üretme yeri gibi e, ilerledim. Daha sonrasında e, destekle, arkadaşlarımın desteğiyle, ailemin desteğiyle böyle bir yer açtım.
Hı hı.
<laughs>
İlk girişimler bizi her zaman korkutur, değil mi?
Evet. <laughs>
Yani o başarısızlık hissi, korkusu her zaman böyle bir geri durmamızı sağlar aslında.
Evet. Evet, yani düzenli, e, sözünü kesiyorum. Düzenli öğrencilerim vardı ama bugün var, yarın yok. İşte kirasını karşılayamazsam ne olacak?
Diye düşünürken şey diyorum, zaten bir yerde çalışıyorum ben, oranın kirasını en azından oradan da karşılarım. O güvenceyle aslında yola başladım.
Hı hı. İyi ki de başlamışsın.
Evet.
Tebrik ederim seni tekrardan. Peki bir trafik kazası dedin. Ee, tekrardan çok geçmiş olsun. Ee, seni eğer zorlamayacaksa ben birazcık o kazayı dinlemek isterim.
Teşekkür ederim.
Nasıl gerçekleşti?
Tabii e, çalıştığım özel sektördeki işten çıkışta, yani atölyeme giderken aslında atölyenin yeni açmıştım, iki gün olmuştu. İşte yeni yeni başlangıçlar böyle hey, e, üretimlere geçtiğim süreçlerde e, karşıdan karşıya geçerken bir araç çarpmasıyla oldu. Çok sayıda kırığım vardı. Uzun bir süre yattım. Yani e, neredeyse iki ay, üç ay kadar atölyeye gidemedim bile. İşte e, bu süreçte arkadaşlarımın desteği, bu farklı meslek dalını keşfetmem, yaptığım yerden yeni bir iş fikri üretme ile e, ilerledi.
Hı hı. Ee, aslında güzel bir adım attığın sırada talihsiz bir kaza yaşanıyor.
Evet.
Ee, o dönem bir süre ayağa kalkamadın, işte e, yatarak belki hayatına devam ettin. Bu durum seni psikolojik olarak nasıl etkiledi?
Şöyle süreç çok zordu. Çünkü zaten hep aktif biriydim. Böyle hani hep bir şeyler üretme, hep, hep böyle bir e, yaşam şeyinde işti, evde derken e, arkadaşlardı, sosyal çevreydi. Hep aktiftim. E, bir anda böyle yatağa yatıp sadece tavanı izlerken diyorsunuz ki durduk. Yani üretim yok artık. E, süreç nasıl ilerleyecek? İşte gün ne zaman bitecek? Ne zaman ayağa kalkabileceğim? Kalkabildiğim zaman nasıl olacağım? Ee, süreç zordu ama süreci iyileştiren durumlar oldu tabii.
Hı hı.
Ee, bu şekilde ilerledik. Dur, süreç zordu, buradan alayım. Süreç zordu, süreci iyileştiren durumlar oldu tabii.
Hı hı. Peki o dönem hangi duygularla baş ettin?
Şöyle e, aslında ağlamadım. Yani hep böyle işte kaza anında aileme haber vermeyin, ben buradan çıkarım. İşte ayağım kırıldı derim. İşte e, e, dur. Kaza anından sonra işte e, zordu aslında benim için ama en çok karşımdaki kişi, karşımdaki kişileri düşündüm. İşte aileme haber vermeyin, birazdan çıkarım. İşte ne olduğunu bilmiyorum çünkü. Ondan sonra bana ameliyat olacaksın dediler acil bir şekilde. Bu sefer aileme hemen işte kaza demeyin, düşmüş deyin dedim hastaneye gelirken. E geldi, herkes ağlıyor. Ben gülüyorum yani orada hep bir gülme, iyiyim ben, bakın kendimdeyim hani. Tamam kırıklar var, iyi olacak falan böyle. En son boşalmayı dişlerim kırıldı diye ağladım. Yani e, hani vücut paramparça aslında ama ben hep böyle ay dişlerim kırıldı, dişim kırıldı falan diye böyle ağlay- ağlayarak kendimi boşalttım. E, süreçte bir şekilde geçti diyebilirim.
Hı hı.
Evet, maalesef yaşanan travmatik durumlar bizi çok ciddi anlamda etkileyebiliyor. Yani orada sadece fiziksel olarak değil, psikolojik olarak da ciddi etkileri oluyor.
Evet.
Sen orada bir yerde işte ailenin üzülmemesi için belki oradaki bir güçle birlikte süreci devam ettirip ama sonrasında o yaşadığın belki üzüntüyü bir şekilde dışa vurmuşsun.
Hı hı. <laughs> Evet.
Peki bu süreçte güçlü kalmayı başardın. Bugün buradasın.
Evet.
Ee, biz hep şey deriz psikolojide, yani günlük yaşamın zorluklarıyla başa çıkarken bizim faydalandığımız içsel ve dışsal kaynaklarımız vardır. İçsel kaynaklarımız genellikle kendi içerim, içerimizde yaşadığımız, kendimizde bulunan güçlü yönlerimizdir. Dışsal kaynaklarımız da dışarıdan aldığımız desteklerdir. Bu süreçte senin içsel ve dışsal kaynakların nelerdi?
Şöyle, öncelikle dışsal kaynakları, ailemin gücü, gücü, arkadaşlarımın gücü ve e, şu anki eşimin gücü. Eşim o süreçte benim hayatıma girdi. Bir geçmiş olsunla gerçekten geçmi, geçti gitti diyebilirim. İçsel şeylerde üretme. Yani ben yattığım yerden bile işte bileklik yapayım, bir şey yapayım, üreteyim. Yani böyle yeni iş fikirleri, organizasyon hediyelikleri oradan geldi zaten. Yatıyorum ben, oturuyorum, bir şey üretmem gerekiyor. İşte toptancılar arıyorum, ürün geliyor, siparişler geliyor. Aynı zamanda atölye işliyor. Arkadaşlarım gidiyor, ürünleri alıyorlar, bana getiriyorlar. Ben bir kısmını yapıyorum, onlar gidip devam ettiriyor. Ee, ve inanma, yani inanç aslında. Ben iyi olacağım, ben ayağa kalkacağım. Ee, sevgi ve inanç beni aslında ayağa kaldırdı. Biz iki ay sonrasında neredeyse hastaneye gittiğimizde doktor bana ne yaptın dedi. Çok iyi görünüyorsun, ne yaptın? Yani aslında beni iyileştiren biraz sevgi, biraz inanma, biraz güç, hepsinin bir araya gelmesi diyebilirim.
Çok güzel bir noktaya değindin. Aslında yaşadığımız zorluklarda ayağa kalkabilmek sadece fiziksel değildir. Yani oradaki psikolojiktir.
Evet.
Peki eşinle tanıştığını söyledin orada.
Evet.
Ee, senin için özel olmayacaksa birazcık nasıl tanıştığınıza değinir misin?
Şöyle eşim, ben o süreçlerde işte sosyal medyada kaza şeylerini paylaşıyorum işte. E, hastane sürecini paylaşıyorum, bir şeyler paylaşıyorum. Görmüş bir şekilde ve geçmiş olsun dedi. Ama o zamanda e, kişileri ayırt etmiyorum çünkü o kadar gerçekten hani çevresel insanlar, duyanlar, herkes geçmiş olsun diyor. Hiç tanımadıklarım bir, bir şekilde denk geliyor, geçmiş olsun diyor. Ben de öyle bir şey sandım, işte teşekkür ederim falan. Sonrasında nasıl oldu, hani ne oldu diye muhabbet ilerlerken biz bir baktık konuşmaya başlamışız. Eşim şu anda hatta avukatım. <laughs> Yani e, öyle ilerledik.
Hı hı.
Bir baktım işte davayı verdim, işte şikayetçi oldum falan. E, öyle başladı, devam etti. Beş ay içerisinde biz evlendik. Çok hızlı bir şekilde.
O süreçte birçok şeyle baş etmeye çalışmışsın aslında. Düğün kararını vermek senin için zor olmadı mı?
Yani şöyle zor oldu ama zoru kolaylaştırdık diyebilirim. Yani işte e, mesela mağaza hiç gezmedim evimi kurarken. İşte e, bir koltuğun kumaşına dokunarak bakmadım. Belki bir şeyleri tam e, o zaman da normal hani süreçler gibi tamamlamadım. Ama önemli olan o anı yaşamaktı, mutlu olmaktı. E, güçle aslında iyileştim. Yani işte e, gelinliğimi giydiğim anda desteksiz yürüyemiyordum. Yani birinin elimden tutması gerekiyordu ya da yanımda olması gerekiyordu. Ee, belki o an öyle yaşamasaydım şu an bu kadar mutlu olmazdım. O an öyle gerçekleşti ve şu an buradayım.
Yani sen düğününü yaptığında desteksiz yürüyemiyordun.
Evet, yani şöyle aksayarak yürüyordum.
Hı hı.
Birinin bir şekilde, bir de gelinsin, üzerinde bir gelinlik var, bir şey var. Elimi tutması gerekiyordu. Zaten hani çok sakin, doğal bir gelinlik böyle, doğal bir gelin, doğal bir düğün, öyle söyleyeyim, öyle. Aslında o süreçte her şey böyle doğal oldu. Yani hepsi minimumda belki de ama benim için çok güzel, su gibi akıp gitti.
Hı hı. Aslında biz böyle düğün süreçlerinde çevremden gördüğüm kadarıyla hep şunu yapıyoruz. Her şey mükemmel olsun, her şey kontrolümüz altında olsun.
Bir kez oluyor, bir kez oluyor.
Evet.
Hepsi yeni olsun. Öyle değil aslında. Ben o süreçte yine e, dediğim gibi EVA hediyeliği kurmuştum. Ve e, kendi hediyeliklerimi bile inanın böyle yetiştiremedim. Yani şey dedim, A, A olmuyorsa B olsun. Yani önemli olan benim mutlu olmam. Orada hani e, kişiye verdiğim bir hediyenin e, çok bir anlamlandırmama gerek yok. Ya da işte ben aksa, aksaklı, ben işte böyle yarım yürüyorum diye insanlar beni işte yanlış anlamayacak. Çünkü beni görenler hep böyle kısa bir sürede olduğu için önce diyorlar geçmiş olsun Hava, sonradan böyle ya hayırlı olsun, çok mutlu olduk falan. Ya ben hem üzüntüyü hem sevinci bir arada götürdüm orada.
Şöyle diyebilir miyiz? Yani aslında biz detaylara ve her şeyin mükemmel olmasına odaklanırken anı kaçırıyoruz.
Evet, kesinlikle. Yani işte e, şey anlamında söylüyorum, kültürel değerlerimiz olarak işte bohçalar, işte çeyizler, e, ev gezmeleri, işte e, mobilya seçimleri, bunun içinde bence boğuluyoruz. Aslında her şey o kadar kolay ki, yani bir şeyleri istemeyerek, bir şeyleri azaltarak her şeyi kolaylaştırabiliriz öncelikle. Yani işte ben, biz de şimdi oturduk bir kafede, kafede masaya ve eşyalarımızı internetten seçtik. Sonrasında evimizi kurarken hep adım adım ilerledik. E şimdi baktığımız zaman her şey su gibi akıp gitmiş. Çok güzel bir yuvamız var. Çok güzel bir düzenimiz var. İyi ki öyle olmuş diyoruz. İyi ki o karmaşada boğulmamışız.
Hı hı. Evet, sen bir gün bir sohbetimiz arasında şu cümleyi kurmuştun. Yani daha sonrasında çok daha farklı olabilirdi ama iyi ki o an evlenmişim.
Evet. <laughs> Evet.
Yani çünkü o an o anda daha değerliydi. Yani çünkü benim zor bir sürecim var. Belki de beni sevgi iyileştirdi. Belki de o sürece öyle girmeseydim benim e, tüm gidişatım değişecekti. Belki ben depresyona girecektim. İşte ayağım çirkin görünüyor, ameliyat izi, yürüyemiyorum. İşte yaşlı insanlar gibi yürüteçle yürüyorum, desteksiz yürüyemiyorum. Ama e, elimden tutan biri olunca daha da böyle e, iyi hissediyorsunuz hayata karşı. Evet yapabilirim. Bak benim önümde böyle bir plan var. Bu plana odaklanmalıyım, iyi olmalıyım, üretmeliyim, çalışmalıyım, kazanmalıyım. Bu şekilde ilerledim.
Çok güzel. Hikaye çok güzel aslında. Gerçekten beni çok etkiliyor senin hikayen. Peki Hava, kendi içinde dönüştüğünü hissettiğin, ben artık başka biriyim dediğin bir kırılma anı yaşadın mı?
Tabii yani o kırılma anını ben işten çıkarılma sürecinde yaşadım. Yani işte sağlık süreci, rapor alıma işte e, biraz uzadığı için e, beni sağlık sebebiyle işten çıkardılar. Sonra baktığımda dedim ki ben ne yapabilirim? Yani tamam hediyelik atölyesi var ama o kadar üstüne düşmüyordum yani. Sonra işte çok paylaşım yaptım, çok reklam yaptım, çok çevre desteği gördüm. Ondan sonra tutuldu. E, Ama tutulma sürecinden sonra da dedim ki e, bu atölye benim için büyük. Ben başka bir iş yap, daha yapmalıyım. Böyle doymuyorum. <laughs> Üretmek istiyorum, çalışmak istiyorum. Dedim ki e, zaten iki bin on altıda aldığım belgelerle ben iş yeri açabiliyorum. Neden hani e, bu altın bileziği koymuyorum önüme? Ve işte tırnak stüdyosunu açtım. Kuaför salonunu açtım. Böyle ilerliyorum şu anda.
Aslında o seni dönüştüren şey hem çalışkanlığın, üretme aşkın ve işinin bambaşka bir yere evrilmesi.
Evet.
Peki gelecek için hayallerin var mı? Yani şunu istiyorum dediğin, işte bu atölyeyi geliştirmek istiyorum dediğin planların var mı geleceğe dair?
Tabii olmaz mı? Yani şöyle aslında atölyeyi büyütmek istiyorum. Bir sürü kadına dokunmak istiyorum. Bir sürü kadın çalıştırmak istiyorum. Ee, üretmek ve başarmak istiyorum. Onu da şöyle, e, mesela şöyle düşünün. Büyük bir atölye var ve Erzincan içi çok çalışan bir kadın var. Kadınlar var. Bunu nasıl yapabiliriz? Bir atölye kurabiliriz. Yani var olan atölyemi daha da büyütebiliriz. Ve Erzincan Belediyesi olarak, Erzincan Valiliği olarak özel günlerde siparişlerini biz yapabiliriz.
Kadınlar Günü, Anneler Günü, yılbaşı, işte Öğretmenler Günü'nde okullara, işte sağlık günlerinde sağlık senler, özel hani yerler, e, bütün kuruluşların hediyeliklerini tek bir yerde kadınların ürettiği bir atölyeden çıkarak sağ-, çıkararak sağlayabiliriz.
Hı hı. Aslında birçok kadınla büyümeyi planlıyorsun.
Evet, evet,
Kendi gelişimini, büyümeni bir noktada tamamlamaya yaklaştın.
evet,
E, tabii gelişim her zaman devam eden bir süreç ama bu gelişimini tek başına bir noktaya kadar getirip sonrasında diğer kadınlarla birlikte büyüme hedefin var.
evet. Yani şöyle, e, kazanıyorsam kazandırmak isterim. Kazanıyorsak da büyütmek isterim. Bu şekilde e, inşallah yani bugün değilse de yarın böyle bir adım atmayı düşünüyorum.
Hı hı. Burada kendi gelişiminle birlikte aslında hem gelişip hem de geliştiren bir kadın olmayı hedefliyorsun. Birçok kadınla birlikte büyümeyi hedefliyorsun. E, bu noktada Erzincan Ticaret ve Sanayi Odası'na bağlı bir Kadın Girişimciler Kurulu var ve bu kurulun başında çok kıymetli başkanımız Sayın Rüveyda Tanoğlu var. E, belki de Erzincan'da kadının kadına yurt olmasını destekleyen e, bir başkan.
Evet.
Hem kendisi kadınları destekleyip hem de kadınların başka kadınlara destek olmasını bizlere aşılayan birisi. Burada da kadınlarla birlikte yürümeyi aslında bize öğreten kişi.
Evet.
Buradan Sayın Rüveyda Tanoğlu'na da teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Evet. <laughs> İyi ki varlar. Şöyle, iyi ki ben de o grubun içerisindeyim. Ee, başkanımız sağ olsun, e, evde çalışan kadınlara, yeni girişimci kadınlara, eskiden var olup da işte, e, sesini duyuramamış belki de kadınlara, belki de duyurmuş kadınların hepsini bir araya getirdi. Fuarlar kurdu. Bu fuarlarda herkes ürettiği ne varsa, sattığı ne varsa o fuarlarda sergiledi ve satışını gerçekleştirdi. Bir nevi kendini e, tanıttı. Zaten Erzincan öyle bir yer. Yani e, herkesin herkesin tanıma olasılığı daha kolay. Erişimi daha kolay ve bu fuarlar sayesinde, reklamlar sayesinde ve e, senin benim bir araya gelmem sayesinde biz birbirimizi tanıyoruz, birbirimizi başka kişilere anlatabiliyoruz. Bu çok önemli.
Sen de bu fuarlarda yer aldın sanırım, değil mi?
Evet, <laughs> evet.
Yani orada aslında kadınların birlikte bir hedef uğruna çabalaması çok kıymetli.
Evet, yani şöyle aynı sektörde dört beş kadın yan yana olup mesela e, aynı şeyleri satarken ve birlikte birbirlerini destekliyorlar. Bu çok kıymetli. Yani hani hasetlenme yok, kötü niyet yok. Hani e, O kazanmasın ben kazanayım şeyi yok, hani düşüncesi yok. Eğer bir şey varsa, bir yardımlaşma varsa ben, benim bugün elimde olmayan bir şeyi ben gidip başkasından isteyebilirim kolaylıkla. Çünkü ben artık kadının kadına destek gücüne inanıyorum.
Hı hı. Orada birlikte aslında üretme gücü, paylaşma gücü de artıyor ve birbirimizden de ilham alıyoruz.
Evet. Evet. <laughs> Çok kıymetli.
Peki Erzincan'da kadın girişimci olmak, hem de genç bir girişimci olmak nasıl bir duygu? Yani bu süreçte Erzincan'da yaşıyor olmanın, çalışıyor olmanın senin için avantajları ve dezavantajları var mı?
Şöyle öncelikle avantajlarından bahsedeyim. Erzincan büyük şehirlere nazaran daha küçük bir şehir olduğu için hem ulaşım kolay hem ulaştırma kolay. Nasıl derseniz, mesela benim bir atölyem varsa oraya insanların gelişi kolay. Ya da işte Instagram üzerinden birbirini tanıyor olması kolay. Ya da işte bugün benden alışveriş yapan yarın komşusunu öneriyorsa tanınmak kolay. Ee, ve mesela şu yönden kolaylığı var. Beni işte e, sosyal medyada paylaşımlar yaptım. İşte düğün e, sahipleri paylaştı, salon sahipleri paylaştı, organizasyoncular paylaştı derken derken duyuluyorsun, büyüyorsun. Ve e, bu Erzincan için aslında çok avantajlı bir durum. Her kadın bu şekilde büyüyebilir. Her kadın, Erzincan için söylüyorum ya da küçük şehirler için söylüyorum. Büyük şehirlere göre e, girişimci olmak, büyümek daha kolay. E,
Dezavantajları peki?
<laughs> Dezavantajları kendi yine hediyelik konusunda söyleyecek olursam kargolar, ürünler, o ürünlere ulaşım sıkıntısı. Yani ben İstanbul'da işte defalarca ürün e, ve toptancı için gidiyorum. Buluyorum toptancıları, o toptancılardan bana ürünlerin gelmesi üç gün, dört gün. Gelen kargolarda kırılan ürünler oluyor. Onların işte maliyetleri derken biraz e, o süreçler stresli. Ama mesela hani e, tanınmak ve güvende olmak, güven, e, güven, karşıdakinin güvenini kazanmak da kolay olmuyor.
Evet, yani bu süreçte e, güven kısmı bence çok kıymetli.
Evet.
Gerçekten e, ben bir ürün alırken mesela karşımdaki satıcıya güvenmek isterim.
Evet.
E, ve bu güveni sağlamak Erzincan kapsamında daha rahatlatıcı ve kolay anladığım kadarıyla.
Evet, yani şöyle Erzincan'da zaten o güveni sağlıyorsun. Çünkü insanlar gelip senin ürünün kalitesine bakıyor, senin ürününe bakıyor, yerine bakıyor. Hani burada çalışılıyor mu, burada gerçekten bir işleyiş var mı diye o güveni sağlıyorsunuz ama dışarıdan da aslında güveni sağlıyor, sağladım. Yani benim İngiltere'ye, Fransa'ya, işte İran'a bir sürü malzeme, ürün gönderme şansım oldu. Oradaki insanların da bir şekilde güvenini sağlıyorsun. Onu nasıl yapıyorsam, şöyle bu ürünü onlar için yapıyorsam ben bu ürünü ödemesini almadan öncelikle onlara videosunu gönderiyorum. Bakın bu ürünler sizin için hazırlandı, sizin adınıza birazdan kargolanacak diye. O kişinin güvenini kazandıktan sonra ödemesini alıyorum.
Bu da e, beni zaten artı tarafa götürüyor. Yani önce parayı alayım, işte şey yapayım değil. Ben önce karşıdakinin güvenini kazanayım. Önce onun istediği ürünü ona sunayım.
Hı hı.
Ondan sonrasında ödememi alırım.
Hı hı. Çok güzel. Emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Peki, e, teşekkür ederim Hava, paylaştıkların için, hayat hikayende bizlere ilham olduğun için. Programımızın sonuna yaklaşırken kadınlara, girişimcilere ve insanlara vermek istediğin bir mesaj var mı?
Şöyle, e, hiçbir zaman olumsuz bir şey olduğu zaman hayata küsülmesin. Ben şunu söylüyorum, benim için kapı kapıyı açtı. Yani ben bir kapı açtım. Önce resim atölyesi olarak. O kapı sonrasında hediyelik atölyesine döndü. Hediyelik atölyesi aynı zamanda şu an kuaföre döndü. Bir kapının içinde üç kapı var ve ben tek kişiyim.
Hı hı.
Yapamazsın, edemezsin, işte başaramazsın. Başaramayabilirsiniz. Deneyip yanılabilirsiniz ama yenisini deneyin. Yani işte belki bir yer açacak kadar e, maddi bir güç olmayabilir. Evden çalışılsın. E, dediğim gibi evden ben hiçbir şey beceremiyorum, yapamıyorum, elimden bir şey gelmiyor deseler bile, hani deseniz bile daha doğrusu, e, komşuna yapanı duyur. Bu da bir şeydir.
Hı hı.
Bu da bir çalışmadır. Yani e, çünkü kulaktan kulağa güzel şeyler duyulursa daha güzel şeyler olur.
Evet ve ben de burada bir şey eklemek istiyorum. Birbirimize destek olmanın birçok yolu var aslında.
Evet.
Bazen yapabilirsin demek, bu yolda senin yanındayım demek bile insanlara çok farklı yollar açıyor, değil mi?
Tabii. Yani ben de bu yola öyle çıktım. Yani ilk kiraladığım zaman e, evet belki şey dedim, kazanamayabilirim ama benim için işte nedir? Nedir? E, bir yerde çalışıyorum. O çalıştığım yerin kirası parasıyla orayı öderim. Ama öyle düşünülmesin. Yani bir yerde çalışıyorum işte başka bir iş olsun diye değil. Önce evden başlanılsın. Çevreye bakılsın. Küçük dükkanlar tutulsun. Daha sonra büyüsün. Ben şu anda küçük bir dükkandayım ama işte hayalim büyük bir atölye kurmak.
Umarım hayalini gerçekleştirdiğinde de yeniden burada bizimle paylaşmak istersin.
Evet. <laughs> İnşallah. İnşallah.
Ee, hikayen gerçekten ilham verici. Eminim ki bunu izleyen birçok kişi de senin hikayenden ilham alacaktır. Çok teşekkür ederim bu akşamını bana ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Sevgili izleyenler, bugün burada bir hayalin nasıl gerçeğe dönüştüğüne birlikte şahitlik ettik. Ne Haber yirmi dört sosyal medya hesaplarımızda yayınlanacak olan Hayatın Renkleri programının bir sonraki bölümünde